Kış döneminde nasıl abi ziyaretçiler tarihi konaklara ilgi gösteriyor mu?
Tabii şey var ama yaz dönemindeki gibi değil. Afyon'umuzun coğrafi konumu olsun, geçiş noktasından dolayı zaten ziyaretçi akını var. Buraların görselliği zaten belediyemiz tarafından veya Anıtlar Kurulu tarafından güzelleştirildi. Baya bir şey var, rağbet var.
Esnaflar olarak siz de memnun musunuz ziyaretçilerden?
Tabii bizlere de yansıyor.